önüne de cehennem dayatıldığında cehenneme girmek için böyle geri geri yapıyor. Allahu Teala Hazretlerine diyor ki Allah'ım oraya girmemek için beni iyi çocuklarım al çocuklarım al. Vallahi bile Çocuklarım al çocuklarımı. Şu anne diyor ki anne Fadime Bacı seni konuşuyorum. Kucağındaki çocuğu Allah'a ver Allah'ım şunu yakar mısın lütfen? Vallahi böyle Bunu Allah söylüyor hanımefendi. Hani sabah uyandıramamıştı. Hani düğün, dul düğünü mü? Düğünün böyle olacak. Çal! Kur patlasın, çal olmasın. Gökler yer yerler göğe çıksın. Alem bir düğün görsün. Senin düğünün ne yapılacak? Öyle bir çalacaklar ki sana malın var diye. diye. vuruyorlar. Allah! Aa, dedi kıvranıyor. kıvranıyor. Şıoo diye yüzüne vuruyorlar. Bükülüyor. Yana vuruyorlar. Dayanamazsınız! Layık, demokratik, serbest yaşamın kavurca yaşamayın bu topraklara Müslümanca basın. İçine Müslümanca basılın. Özgürlüğün tadını gavur gibi çıkartmayın. Helallardan vazgeçmeyin. Haramlara dalmayın. İbadet sallamayın. Gözce şakıtmayın. Kimseye zulmetmeyin. Bu toprağın üstünde çok yaşanmayacaksınız, Oradan da hiç gelmeyeceksiniz. Bağırtırıla bağırtırıla diriltileceksiniz ve görüşeceğiz. İbrahim'le emreden olma Abdülmetin'i çoğruğumu gel bakalım. Sen şunu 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 yapan adam değil misin? Yaptıklarını söyleyemeyecekler. Öyle bir şey yok. Sana seni anlatacaklar. Güzelim. Abini dinle dinle. Sana seni anlatacaklar. Unuttuklarını, kül yutturduklarını, kimse görmedi bilmedi dediklerini veya ihlasından, samimiyetinden, Allah aşkından dolayı Kucağımdaki çocuğum, yatağımdaki eşim, kocam, hanımın bilmesin. Rabbim bilsin diye hep böyle Rabbime diyerek gönderdiğim full ihlas sonucu yaptığın güzel amelleri. Küçük hanım unuttunuz galiba. Şöyle bir iyiliğiniz vardı diyecekler. Vallahi ya Rabbim, onu ben saymamıştım bile unutmuşum. Estağfurullah rica falan diyeceksiniz. İyilik verdi, Vallahi Allah'a diyecek ki adamcağız Allah'ım Fadime mi yak? Ula temel ne oldu? Hani temel dursun ne oldu? Fadime mi yak diyorsun şimdi? Fadime için böyle hopluyordun <okuyarım> böyle <laughs> kemençe çalıyordun. Şimdi cehennemin kemençesi gündeme gelince sen geri saymaya başladın. Bu riski cemaatin için üstlendin. Cezamı çekmeye hazırım. Dünyada çok erkeksin maşallah sıkıysa aynısını ahirete Şu Çuvalladım. Tövbe et, silkin. Yol yakın hemen dön. Öleceğin tarih değişmeyecek. Kazanacağın para eksilmeyecek. Bana inan. Vallahi billahi Allah beni bakın şuradan aşağı inan indirmesin. Allah sana tarihini attığı ölüm hiç erken olmayacak. Öleceğin yer belirlenmiştir. Kur'an'a gidin ya, Allah'a gidin ya, atın şu Metin'in ya, bırakın şöyle rahat rahat konuşsun. Arkadaşlar, bir ey yardım temud, kim nerede ölecek, nerede? Allah yeri koordinatlıyor. Öleceğin şekil de öyle. <laughs> tak, sen asılacaksan çamaşır ipine de asılırsın sen. Balkonda boynuna geçer sallanırsın. Tamam Olacak. Yer, zaman, ve şekil ölümde değişmeyecek. Hakkı söyleyin, geri saymayın, çekilmeyin diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Rızkınız da azalmayacak. Param azalmayacak benim, maaşım azalmayacak. Ya yani ömrüm kısalmayacaksa, maaşım da azalmayacaksa ben niye hakkı söylemeyeyim?